Pi sayısı. Pi sayısı matematikte en ünlü ve en önemli sabitlerden biridir. Yaklaşık değeri üç virgül on dört bin yüz elli dokuz olarak bilinse de sonsuz basamağa sahip ve tekrar eden bir ondalık dizilimdir. Basit hesaplamalar için üç virgül on dört olarak ele alınır. Daha hassas hesaplamalar için üç virgül bir dört bir beş dokuz iki altı beş üç beş olarak değerlendirilir. yirmi iki bölü yedi şeklinde yaklaşık kesir olarak kullanılır.
Pi sayısı, bir dairenin çevresinin çapına oranı olarak tanımlanır ve bu oran her daire için aynıdır.
Pi sayısının özellikleri. bir. İrrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayı kesir olarak yazılmayan sayılardır. Ondalık kısmı sonsuz ve düzensizdir. Tekrarlanamaz. Pi'nin ondalık açılımı sonsuzdur ve hiçbir zaman döngü oluşturamaz. Pi kesir olarak ifade edilemeyen bir sayıdır. Yani iki tam sayısının oranı şeklinde yazılamaz. Bu yüzden hesaplamalarda hep yaklaşık değeri kullanılır. iki. Sonsuz ondalık açılımı. Pi'nin ondalık kısmı sonsuza kadar devam eder ve hiçbir düzenli tekrar içermez. Örneğin pi eşittir üç virgül bir dört bir beş dokuz iki altı beş üç beş sekiz dokuz yedi dokuz üç iki üç sekiz dört altı. üç. Transandantal bir sayıdır. Pi sadece irrasyonel değil, aynı zamanda transandantal bir sayıdır. Transandantal sayı hiçbir cebirsel denklemin çözümü olmayan sayıdır. Yani herhangi bir tam sayı katsayılı polinom denklemi çözümü olarak bulunamaz. Pi herhangi bir polinom denkleminin kökü olarak ifade edilemez. Bu cebirsel olmadığı anlamına gelir. Pi sayısının kullanım alanları: geometri, daireler, küreler ve silindirler gibi şekilleri çevre, alan ve hacim hesaplamalarında kullanılır. Trigonometri, sinüs, kosinüs gibi trigonometrik fonksiyonlarda yer alır. Fizik ve mühendislik, dalga hareketleri, titreşimler ve elektromanyetizm gibi birçok alanda kullanılır. İstatistik ve olasılık, normal dağılım ve diğer istatistiksel modellerde önemli bir rol oynar. Astronomi, gezegenlerin yörüngeleri, kütle çekimi hesaplamaları gibi konularda kullanılır. Pi sayısının tarihçesi. Pi sayısı antik medeniyetler tarafından da biliniyordu. Örneğin Mısırlılar ve Babilliler yaklaşık değerler kullanmışlardır. Arşimet pi sayısını hesaplamak için bir yöntem geliştirmiş ve üç virgül bin dört yüz sekiz ile üç virgül bin dört yüz yirmi dokuz arasında bir değer bulmuştur. Günümüzde bilgisayarlar sayesinde pi sayısının trilyonlarca basamağı hesaplanabilmiştir. Pi sayısı matematik ve bilim dünyasının evrensel bir sembolü haline gelmiştir. Pi sayısı matematiğin en büyüleyici ve en gizemli sayılarından biridir. Bazı insanlar pi'nin basamaklarını hatırlamak için P M adı verilen şiirler yazar. Pi'nin en fazla basamağını ezberlemiş kişi yetmiş binden fazla basamak ezberlemiştir. Sonsuzluğu ve düzensizliğiyle bilim insanlarını ve matematikçileri büyülemeye devam eder ve her yıl on dört Mart Pi günü olarak kutlanılır.